Mezara kadar. Mezara, pazara kadar değil, mezara kadar dedik. Yazana kadar. Ne oldu? Niye durdunuz? Alkışlamaya başladık, siz durdunuz.
Ben de- Devam edelim.
Ne kadar güzel.
Lütfen Malatya yöresinden isteyebilirsin. Çok güzel. Ben
Hadi bakalım bir de şöyle Malatya yöresinden söyleyebilir misiniz?
Tabii söyleriz tabii ki.
Hadi bakalım. Tabii Malatya yöresinden gitarlı olmaz herhalde. Sazlı olur değil mi?
Evet.
Haydi bakalım dinliyoruz. Tebrikler. Tebrikler.